Garaj girdi. İşaretledim garajı. İki garaj girdi.
Oh. Lan! Ama ben garajda değilim ki, kafam karışık, ben heyecanlıyım. Görüntüyü açmayı unuttum. Bak şunu.
Üç garaj.
İçerideler mi?
Oğlum işaretliyorum ya. Garajda da içeride değil garaj.
Op 4, last operator standing.
Diğeri neredeydi? Aha. Ah yine be.
Solo oynadın ha.
Victorious. Hostiles eliminated.
Ve bizim adam çıktı. Niye bize teslim olma gelmedi?
Hmm. Bilmiyorum. <laughs> Var mı?
Oğlum dalga mı geçiyor bu oyuna?
Bilmiyorum.
Vallahi kafa atarım ben ya. Adamlar yapıyor, biz niye yapamıyoruz lan?
<laughs> Kaydı açtım.
Abi ya anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum ya. Adam oğlum oyun baya başında bu arada gitti ha.
Ah.
Türk mü gitti? Yok, Türk duruyor.
Oyun başladıktan sonra gitmiş olabilir, biliyor musun?
Tamam, yine iptal ediliyor hoca oyun başı.
Doğru. İlk round bitene kadar iptal ediliyor.
Doğru, evet. Ve vize vermedi yani.
Ne zaman çıktı? Geçmiş log kaydı yok mu? Yok. İnsan chat ekranında tutar abi adamın çıktığı saati şeyi.
Ya oğlum önemli olan tek şey round bitmeden önce mi çıktı? Evet. O zaman iptal edilmesi gerekiyordu.
İşte onu soruyorum.
E vermedi bize hocam.
Secure the area.
Round bitmeden mi çıktı, bitince mi?
Keep the bombs protected.
Sen gördün mü yani round bittikten sonra mı çıktı?
Oğlum round'u geç şey oğlum adam oyun başında çıktı diyorum hoca.
Ha, kesin eminsin.
Evet.
Ha. Burada nereye?
Kaldırıldı mı? Güncelleme mi geldi?
Bilmiyorum ki. Sanmıyorum ama.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Emre'ye bak lan, helal Türk olduğunu söylüyor. Sabahtır oraya buraya koşup reinforce yapıyor koçum.
10 seconds.
Ne alakası var?
Op 4 has located a bomb.
<laughs>
Defenses accordingly. 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Göremiyorum ya. Kör oluyor. Bir şey açmam lazım. Gerçekten geri gelmeyecek mi adam böyle mi oynuyor?
İptal dedim. Gördün mü beni ya?
Go go ya, yukarı git hadi. Ya oğlum kayıt ananı sikeyim senin.
Öldüm. Aynı adam.
One friendly operator remaining. Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Siz ikiniz oynayın. Ben oynayamıyorum.
Ah. Adam iyi vurmuş ya iş. Oğlum bu adamları yani ben nasıl aldım demin ya? Ya şu an yine interrogation yapacaktım bu arada.
Şey adam çok iyi oynuyor.
Gerizekalı kayıt beni. Oğlum anlamıyorum ya. Caveira'nın kayıt değildi. Caveira'nın etrafında bir de kayıt şimdi. Öküz gibi yürüdüğünde ses çıkıyor ya. Etrafında yürülür mü ya?
Bro. Biz niye oyunu
Dikkat dağılıyor ya, bir şey oluyor ya. Bir rahat bırakın şunu, adam fokuslansın, oynansın abi yani. Size de bir round bedava hediye verdim lan komple.
<laughs>
Protect the bombs.
Kayıt almış, şimdi kayıt almıyor. Her yerden girsinler diye.
Bomb location has been compromised.
Adamlar istediği her yerden fantezi yapar.
Yapsınlar bak.
Emre de hatch kapatıyor.
10 seconds left.
O da haklı. Tünel kapalı mı ya?
5 seconds.
Yetişebileceğim.
Op 4 has located a bomb.
Öleceğim kesin değil mi şimdi kapatırken? Öldüm, cidden öldüm abi.
Kanka.
Abi tünel of. Çıkıyorum olacak bu oyundan sonra. Yemin ediyorum soğudum yani.
Tünelden giriyorlar bu arada. İki kişi.
Kameralara bakacağım mı? Oyun bitene kadar en azından dayan.
Ya ne kamerası ya.
Hadi be. Oyun bitene kadar dayan.
Ya bakıyorum tamam ya. Birini işaretledim. İki kişi.
Ah.
Friendly, last operator standing.
Biri burada.
Last chance. You can run, but you can't hide.
1 Op 4 remaining.
Vursam tekrar aktifleşir mi?
İşaretledim. Merdiven. Hadi içeride. Büyük ihtimal.
Nerede?
B. Kuruyor.
Down to 15 seconds.
B mi?
The bomb defuser has been successfully deployed. Located the defuser. Destroy it.
Spill it. Draw your last breath.
Ne yaptın öldü?
İkinci round'a hediye ediyordun ama evi.
Evet.
Nice try mı? Teşekkür ederim.
Oğlum nice try ne ya?
Friendly destroy the defuser.
Bu kaybedince denmiyor mu?
Teşekkür.
Mission successful.
<laughs> Neyse. Türk olduğumu belli etmeyeceğim.
Ha, iyi deneme demek oğlum yani. Hani denedim başarısız oldu.
Ha.
İyi deneme.
Okey. Ay.
Yalnız atakta sen yapacaksın ya, ben hiçbir şey yapamam. Diyeceğim de.
Aha yapacağım şimdi.
Hadi bu oğlum geri dön. <laughs> Bu kadar zor değil lan.
Oğlum bak odanın içi reinforce yok. Tünelde reinforce yok. Ne yapayım? Söyle ne yapayım mesela?
Tamam oğlum bak şimdi reinforce derdi yok.
Seçenek.
Chill sadece.
Adam çıkıyor iptal edemiyoruz. Ben anlamadım ki bu işi ya.
Need to use your drone to locate a bomb.
Sen kayıtta mıydın? Bakabilirsin değil mi kayıtta?
Aynen.
Round bittikten sonra çıkmadı oğlum o adam.
Seçim.
Bayağı round'un başında çıktı defoldu gitti.
<sighs> Demiyorum. Bu abi sakinlik seviyemi korumaya çalışıyorum. Hadi ben yine 1 vs 1'de stres yapacaktım, yapmadım neyse.
10 seconds to go.
Yaptım aslında. Elim ayağım titriyor şu anda da.
5 seconds before insertion.
Şu özelliğimi açmaya çalışıyorum. Spam var.
You must locate and defuse a bomb.
Level up. Nereye aldın?
The defuser is no longer in your possession.
What are you?
Shotgun'ım nasıl öldü? Shotgun değil ama. Tüfek abi.
Oğlum yazamıyorum sınıf. Lan sen de mi sıfırsın? <laughs>
Lan oğlum tabii ya mal mısın oğlum? Adam bile görmüyor.
Oğlum bir
Tam neymiş bari.
spam pick diyorum kanka, anlamıyorlar ki ya.
Demedin ki. Bana dedin ya.
<sighs> Nasıl oynayayım ki? Niye oynayayım? Oraya mı bakıyorum? Bura mı bomba alanı? Oğlum bomba bile bile değil ki.
Orayı bilemeyiz.
Bir tane vurdum adamı şurada canaz. Ya tek tek indire indire alacağız işte oğlum ya. Aa Emre birini şey yapmış. Gideyim telefonunu ekleyeyim. Oraya nasıl gireceğim? Sırf eklemeye giderken öleceğim şimdi ya.
Yani az.
Ya da kimse girmiyor. Aramıyorum. Giriyorsunuz mu? Bombayı da almamız lazım ha. Ben hacklemeye gittim de yani. Valkyrie varmış iyi ki dedim.
Bomb has been located.
Şuna bak, tek tek şimdi kamera şey bombayı almaya gidiyorum. Tek tek işlem yapıyor. Anasını satayım böyle oyununda takımında. Helal.
The defuser has been recovered. Down to one friendly.
Ya öldüm ya. İki kişinin canı çok az.
Buradan mı vurdu?
Hayır. Yes, zaten.
Kameralara baksana. Bir de sanki biri dışarı çıktı, ben mi?
Full işaretledim.
Göt olanına bak ya.
15 seconds remaining. 10 seconds. Op 4 last operator standing.
Ya senin ananın karşımda olduğunu bilsem, görsem yemin ediyorum var ya bak. Kanka. <laughs> Oğlum bak üçüncü kez tek başıma oynayacaktım bak.
Very good.
<laughs>
Ah! 2 vs 5 atıyorsunuz bu arada.
Abi hadi be oğlum ya.
Ya kes onu, benim moral gitti oğlum. Ben oynamak istemiyorum. Oynamak için sebebim yok oğlum. Ben niye oynayayım ki? Anladın? Keşke az önce kaybetseydik oğlum. O adamları kazandırdık şimdi. Win aldı az önceki.
Oğlum ben yine kill aldım <laughs> sandım.
İki tane asistim olacaktı vurabilseydim o kaydı.
Use your drone to locate a bomb.
Kaydı vurdum ben, bir de diğerini vurdum. Bir asist.
Harbi mi? Canı az mıydı? Oğlum ya bak bilmiyordum ki orada oğlum.
Az az.
Saniye yazdı ya. Arasam mı aramasam mı diye siyah arada kaldım.
Be advised your drone has located a bomb.
Hayır bak adamlar iyi falan da değil. İyi olsalar yine gam yemeyeceğim.
Drone has located a bomb.
Bir de tuzakçı trapçi alıyorlar. Şuna bak ya. Valkyrie alıyorlar. Her yerden bir şey ya. Vigil var. Bunları ben nasıl vurayım abi?
Vurdun ya işte 10 kill almışsın, nasıl vurayım diyor ya. Asıl ben diyeceğim onu, mal mısın lan?
10 seconds.
Hayır. Hepsini nasıl aşayım yani diyorum. Hadi birini
5 seconds.
Emre ile atıyor oğlum, Emre var.
geçtim. Abi yapma gözünü seveyim ya.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Yetmiyor mu oğlum Emre ile sen işte iki kişi. Karşı takım bronz oğlum.
Yok bronz değil oğlum, ben silver değilim. Bu maçtan sonra gold olacağım belki.
Oğlum az önce burayı almadılar mı? Sen nasıl alıyorsun?
Hayır, diğer tarafa aldılar oğlum. Ben oradan girdim sadece. Arada fark var.
Burada fark var.
Ya biliyordum ya. Aptallığıma öldüm ha. Vallahi billahi aptallığıma öldüm.
Ölürsen game over.
Helal.
Helal olsun.
Ekleyeceğim kameraları.
Going after their camps.
Hadi.
Now I see what you're up to.
Şöyle safe alana geçeyim mi? Valkyrie var mı? Hayır. İçeride kamera yok ya. Bak. Şurada adam var.
Loading new mag. Drone activated.
Merdivenler falan var. O çok iyi.
Op 4 last operator standing.
Çok iyi.
Drone active.
Adam burada. Adam burada derken öldüm.
You have dropped the defuser.
Size işaretleyeceğim de kursam kazanırdık. Özür dilerim ya.
Ne oldu kendine?
Bombayı kurmak yerine adamı şey yaptım. Öldüm abi. Bir de size işaretlemek isterken öldüm.
The defuser has been secured.
Plant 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 please. Hepiniz aynı yere bakmayın oğlum. Bir adam aşağıdan da gelebilir yani.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Merdivenden tamam. Burada helal.
Op 4 eliminated.
Başladı bizimki de, güzel oldu ya.
Bir ben varım abi. <laughs> Sıfır point.
<laughs> Hadi be Emre, yaparız be. Emre'ye Türk olduğunu söylesem mi?
Ne şey?
Kalk sen yazma ne olur. Annene bak.
Amin mi?
Oğlum be.
Dur oğlum Blackbeard falan.
Kötü oynadım ha Buran.
Öl.
Hiç kill almadım.
Ben iyi oynadım. Ölmedim mesela.
Fark ettim. Round'un başında belliydi ama. Bazen
Ne? Info verdi. Aynen yazar ki info versin.
Need to use your drone to locate a bomb.
<laughs>
<laughs> Şerefsizsin. Bu ne oğlum, arabanın üstünde durdum. Hadi de bitirelim bunu, hadi bir destek oğlum. Ne bu espri? Kadem düzelt hadi.
Oğlum Emre ile sen oynuyorsunuz zaten.
Bak uzatmaya gitmesin.
Oynamıyorsun.
Çok yoruldum ve uzatmaya giderse deminki maç gibi olacak. Uzatmaya gitmeden önceki killimle aynı kalacağım.
Ben de o zaman birinci olacağım. Sen evet.
Aynen. <laughs> What the fuck?
Insertion in 10 seconds.
O zaman tamam öyle olsun oğlum.
Ama sen kill almıştın.
Daha
Tek farkı var bu sefer.
5 seconds to insertion.
Nereye almışlar oğlum? En altı almışlar.
A bomb must be located and defused.
evet. Evet,
Activating drone.
Castle almışlar bir de utanmadan.
You have located a bomb.
Hadi be oğlum. Helal.
Aa, aldım işte Emre.
Let's see what they're up to. Nice firewalls.
İyi. Helal. Siz giriyorsunuz galiba. Şöyle bir yardım edeyim.
I'll give them a call.
Bu ne abi? Bujiye saplanıp duruyorum. Şaka mı bu?
Abi şaka.
Ah.
Zofia ne yaptın? Ağzıma tükürdün.
Ben sizin aynı yerden gelmeyeyim ya.
You have dropped the defuser.
Ölmesene. Bekle, diğer taraftan dolanacağım.
Arayacağım.
Calling them up.
Op 4 last operator standing.
Helal. Oğlum burada adam.
15 seconds.
Süre yok.
The defuser has been recovered.
Öldüremedim canı az.
Longer in your possession.
Tamam.
Helal lan sana. Helal.
Friendly, last operator standing.
Of.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Hacking cam.
Aynen kanka. Bana hile hile diyor.
Kevin sikiyorum.
Ay. Emre ekledi, ekleyeceğim ya.
Bekle oğlum, Emre var ya. Üf. Ben yabancı taklit yapmaya devam.
<laughs> Tanımaz tanımaz, merak etme. Emre'ye helal olsun ya.
Tamam bro. İsim ver Olcay. DC'den ekle dedin, isim yok.
YouTube kanalıma yorum atsana. Bulayım.
What the fuck Olcay?
<laughs> Kanka sembollü sembollü. O yüzden veremem ki.
Aynen Olcay. Doğru, abone olsun. Dur benim oyunu da satın alsın, oradan bulur zaten.
Bye guys.